Biz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik, emeklilerimizi ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz ve bu programa başladığımızdan bu yana da değişmedi. Bakın 2023 yılında enflasyon %64,8 değil mi? 2023 yılında. Bakın 2023 yılında en düşük memur maaşı %142 artmış. Yani enflasyonun iki katından fazla artmış. Asgari ücret %107 artmış. Neredeyse iki katı kadar artmış. En düşük emekli aylığı %114 artmış. Yani enflasyonun neredeyse iki katı artmış. Gördüğünüz gibi bütün bunlar enflasyonun iki katı. Peki 2024'te ne olmuş? 2024'te bakın enflasyon şu anda %47. Yıl sonu muhtemelen %45 olacak. Bu yıl en düşük memur maaş artışı %78. Bakın enflasyonun 1,7 katı. En düşük emekli aylığı %67 arttı. Enflasyonun 1,5 katı. Asgari ücret de muhtemelen enflasyonun üzerinde seyredecek.
medyaankara.com.